Masada tabak kaldı mı? Duymuyorlar tabii.
Şimdi ne olacak Yaşar? Ya bu adamlar sana daha kötü bir şey yapmaya kalkarsa? Biz ne yaparız o zaman Allah korusun.
Biz bunlarla uğraşacak güçte değiliz Nurhan. Etimiz ne, budumuz ne. Ben sizi böyle tehlikelere sokamam. Gidip uzlaşacağım bu adamlarla.
Sen bilirsin Yaşar. Sen ne dersen o.
Hemen gidip konuşayım o Adnan denen adamla. Paraları da tazminatları da yerin dibine batsın. Yeter ki bizi rahat bıraksınlar.
Yok yok. Bu kadar kolay kurtulamaz o adam. Yetti artık be bu adamın bize yaptıkları.
Kızım başlamamışsın daha bulaşığa.
Anneciğim benim bir işim çıktı, gitmem gerekiyor. Aslım aradı, acil gel dedi.
Aa, ne oldu yine kızım?
Bilmiyorum, yüz yüze konuşuruz dedi. Sen merak etme, ben gecikmeyeceğim.
Bu gençlerin de işine akıl sır ermiyor.
Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Ne arıyorsun, ne soruyorsun? Buraya gelmişim, babanın yüzüne bile bakmıyorsun, hayırsız.
Ha, baba kusura bakma. Bu aralar biraz yoğunum.
Geç otur, geç.
Sen o evi nereden öğrendin?
Senin Seyfo'yu sıkıştırdım.
Seyfo. Tahmin etmiştim. Çok kızdın mı?
Önce bir kızdım tabii. Sonra bu çocuk neler çeviriyor diye düşündüm. O heyecanını görünce anladım. Dedim, aferin aslan oğluma. Yalnız daha eli yüzü düzgün bir yer tutsaydın hanım arkadaşların için.
Ha yok baba. Yani öyle durum senin sandığın gibi değil.
Bana bak. Yoksa kız arkadaş yaptığında birlikte mi tuttunuz o evi? Bana bak bakayım. Yüzünden anlarım seni. Aşık olmuşsun, aşık. Ama öyle aynı evin içinde olmaz.
Ya evet bir kızı seviyorum. Ama öyle senin sandığın gibi değil. Yani aynı evde kalmıyoruz. Hem zaten ailesi yeni izin verdi görüşmemize.
Vay yazım vay. Vay koçum vay. Anlat bakalım kim bu kız? Aynı okulda mı okuyorsunuz? He? Anlat bakayım kimmiş, kimlerdenmiş mi?
Kolay gelsin. Adnan Bey'le görüşecektim.
Bir dakika Yaşar Usta. Yaşar Usta geldi. Adnan Bey'le görüşecekmiş. Hı hı. Tamam. Biraz bekleyeceksin Yaşar Usta. Şu anda misafir var. Az sonra görüşürsün. Yalnız sakın bir daha tatsız çıkmasın ha.
Yok canım, ne tatsızlık çıkacak. Baksana halime.
Ya baba, ne acelemiz var? Biraz sakin olalım.
Olmaz. Müstakbel gelinimi görmek istiyorum. Ben buradayken hemen al getir.
Tamam baba. Söz. Tanıştıracağım sizi. Ama ne zaman olur bilmiyorum. Neyse, ben derse gidiyorum. Akşam konuşuruz.
Tamam madem. Ben de seninle kapıya kadar geleyim. Yürü.
Baba, annem arıyor. Sen git, ben geliyorum.
Abi Yaşar Usta geldi.
Gel Yaşar Usta, odamda konuşalım.
Gün gelecek, Yaşar'ın kızının kendi kızın olduğunu öğreneceksin Adnan Efendi. Ama önce Koray'ım. Oğlum Eylül'le bir evlensin. Asıl o zaman kopacak gümbürtü. Benim oğlum senin damadın olacak.
Nasıl? Bu gömlekle bu pantolon oldu değil mi? Ha? Eylül beğenir. Üniversiteye gideceğim, belki Eylül'ü görürüm.
Beğenir, beğenir. Maşallah. Benim aslan oğluma her şey yakışır.
Davadan vazgeçmemi istiyorsanız bir şartım var. Kolum kazada gitmiş mühim değil. Canım gitse de mühim değil. Kızım mutlu olsun yeter. Kızımı okutacağım kadar para verin, çekeyim davayı.
Sen bizi Ahmet Mehmet mi zannettin Yaşar Efendi? Kim var karşında senin? Şart mı koşuyorsun bana?
Kavga etmeye gelmedim beyim. Efendi gibi konuşalım. Benim bir kızım var beyim. Tek ağrım. Tek göz ağrım. Yaşıyorsam onun için yaşıyorum ben. Kapına geliyorsam, boynumu eğiyorsam onun için eğiyorum. Tek kızım için başımı eğerim. Bir bilsen ne güzel kalbi var. Bir bilsen nasıl akıllı. Okumak ister. Üniversiteye gitmek ister. Akranları gibi. Tek derdi bu yavrumun. Senin de evladın vardır. Bilir misin? Bir baba olarak evladının yarasına çare bulamamak ne demek? Bilir misin? Evladın yanı başında hayal kurarken bir baba olarak hayaline el edememek ne demek bilir misin? Çok acı. Allah kimseyi evladıyla sınamasın. Ben garibim. Sıradan bir işçiyim senin gözünde. Ama onun gözünde babayım. Onun arkasında dağ gibi babayım ben. Tek umudu, tek dayanağı benim. Benim kızımın umudunu kursağında bırakmayın beyim. Okusun. Benim gibi olmasın. Okuyup büyük adam olsun diye geldim buraya. Hakkımızı verin. Bu dava da burada bitsin.
Yeter be! Amma kafa ütüledin. Kavgaymış. Ulan sen benimle kavga etsen ne olacak ha? Aklını kullansaydın zamanında sana verdiğim parayı alırdın. Almadın. Bak şimdi ne oldu? Hem o paradan oldun hem tazminattan oldun. Artık sana zırnık koklatmam. Hadi çekil git.
Başlarım sana da o ezik kızına da.
Adnan Bey, beyefendi gibi güzel güzel konuşup anlaşalım. Kızıma da laf söyleme.
Üzsem ne olacak lan? Alın şunu dışarı! Başlarım kızını da sana da. Çekil git başımdan, eline bir kaza çıkmasın!
Bırak babamı! Aşağılık herif!
Atın şunları dışarı!
Dokunmayın kızıma, dokunmayın.
Bırak beni be! Alçak adam! Sen sırf babam gibi insanların sayesinde zenginsin. Utanmaz herif! Senin hiç mi insafın, insanlığın yok? Çoluğun çocuğun da mı yok?
Atın şunları dışarı!
Dokunmayın kızıma.
Bana bakın. Dokunmayın babama. Yoksa hepinizi öldürürüm. Söyle adamlarına. Babama dokunmasınlar. Yoksa seni öldürürüm.
Anneciğim ne çiçeği çikolatası? Daha dün biri bugün iki. Biraz sakin olun. Yani bir kız var dedim de illa hemen gelin belliyorsunuz. Evet anne. Seviyorum. Ben bu kızı çok seviyorum be anne.
Bak hala konuşuyor. Alın şunları!
Bırakın kızımı ahlaksızlar.
Bırak beni! Orduyla da gelsen caydıramazsın bizi. Duydun mu? Patron müsveddesi. O davadan vazgeçmeyeceğim. Delilim de var, şahidim de var. Mahvedeceğim seni, mahvedeceğim.
Bas git, elimde kalacaksın.
Hem o tazminatı ödeyeceksin, hem de hapiste sürüm sürüm sürüneceksin. Perişan edeceğim ben seni, perişan. İki cihan bir araya gelsin. Ben sana hakkımızı yedirmeyeceğim. Pislik herif.
Bu lafları size bir bir yedirttireceğim. Atın şunları dışarı. Beceriksizleri anlatın!